Arkadaşlar, Selçuk hocamdan aldığım oyuncak arabanın, yani uzaktan kumandalı arabanın açılışını yapıyoruz. Ve bundan top oynayacağız. Top da getirdim ben. Hop. Oha. Açalım bakalım. Bak bak, ışığa bak. Sanki elimde bir canavar tutuyorum. Ha, çok güzel. Neyse, şimdi bunu sürüyoruz. Arkadaşlarımız. Lan. Ve başla. Gel. Şu ortaya basınca kumandaya geri dönüyor. Gel. Tamam. Geldik. Evet. Şurada ortada bir düğmesi var. Ona basınca uçuyor gidiyor. Ben de Ne? Şu düğmeye basınca geri dönüyor kumandaya. Fakat şimdi onu aktif etmedim. Hadi git. Gel. Gel. Sayılır. Git. Gel. Kısa günün kârı. Gel. Şimdi topumuzu oynuyoruz. Topumuz burada. E vur. Modeme kadar götürdü. Oy, drift atıyorsun. Şimdi oradan da topa vur. Vur. Gitti. Geri gel. Dün. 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 Modemi kırdın. Geri gel. Uç. Geri gel. Sizi kıracaktık. Özür dileriz, sizi kırmak zorundaydık. Şu modemden ne istediğin yapamam yapamam.
Kırma kendini. Kırma beni. Uçuyorsun gidiyorsun. Gel. Sinyal çekti. Ne ki modemden istediğin, yapamam yapamam, beni hatırlamak istiyorsan yıldızlarından ara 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 beni kalbimi ara paşa ara sana. Devam edelim. Ara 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 ve bakalım yere. Ne ki modemden istediğin, yapamam yapamam, beni hatırlamak istiyorsan yıldızları. Çalışmıyor şimdi. Ne ki benden istediğin. Ha çalıştı. Ne ki modemden istediğin. Buraya gel. Ne ki senden istediğim. Dikkat. Modem. Ne ki modemden istediğin. Kayra ile kısa günün kârı.
Kayra gel şu ceketi kaldırayım, şunu altına koyayım.
Tamam. Geldim. Beşinci dakikada neden video kestik? Hadi bakalım. Üç, iki, bir. Geri dön. Kısa günün kârı. Vıy. Maşallah. Kısa günün kârı. Ben niye bu videoda kısa günün kârı diyorum? Halıdaki şuradaki boşluğu geçince geri başlatıyorum. Oy! Gel bakayım geri sen. Bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Biz top oynayacaktık.
Odamdan bile kontrol edebiliyormuşum lan bunu. Odamdan bile. <laughs> İki tane ben varım orada. Hadi şimdi vur şuna. Gel geri dön. Ne ki benden istediğin. Vur topa. Helal. Bir buçuk metre. Buradan oraya metre getirelim. Atış yerimizden buraya kadar atış mesafem atış mesafesi elli beş santim. Ve atış mesafesinde topun olduğu yere kadarki mesafe bir metre, bir metre yirmi altı santimetre. İlk atış hiç fena değil. Ve git getir. Tabii em, em, o yoktu değil mi? Ha! Neyim ben? Ben söyleyeyim dur. Amele. <laughs> Şimdi size topa vuruş yerine gösterelim. Hah. Topumuz orada. Arabamız da burada. Ve başla. Evet. Dur. bir otuz. yüz otuz santimetre. Bu da hiç fena değil. Hadi bakayım ya. Ben neyim? Dur ben söyleyeceğim. Amele. Azıcık mesafeyi önümüze aldık. Topumuzu da getirdik. Ve evet. üç, iki, bir. Şak dur. yirmi sekiz santim. Yirmi iki. Düzlen. Düzlendik geriye. Ben bir tuvalete gideyim. Altıma kamerayı yukarı aşağı yap. Ve şimdi olay başka. Mesafemiz ve vuruş mesafemiz birazcık değişti.
üç, iki, bir. Ve vuruş yasaktır. üç, iki, bir. Kardeşim niye vurmuyorsun topa? Vurdu. Ve metre. Hareketi görebilseydiniz. Buradan oraya kadar tam tamına doksan saniye. doksan santim yani. Gel yine. Ve sen de şu şekilde gel. üç, iki, bir, geç. Dur. Ne? kırk santim. Şimdi yürü git. Arabayı takla attırdık. Düzel. Uy, oo. Ve geldi. Parti yapacağım bak. Bak şimdi izle. Rekor mesafesi tam tamına üç metre. Yani imkansız. İmkansız olduğu için buna birazcık hızlı davranacağız. üç, iki, bir. Geri gel. Bu sefer fazla oldu gibi düşünüyorum metremiz. Yalnız nereye kadar gittim ben? Peki benden istediğin? Sanırım üç metreden daha fazla oldu.
Ve metre mesafemiz tam tamına iki metre doksan üç santimetre. Şimdi oyunumuz bitti, sünnet oldum. Neyse. Arabamla kapatayım. Herkesin, hepinizi seviyorum. Papays'a gidin. Bye. Videoyu durdurabilir misin telefon? Hadi bye.